Kızımız yaşar ve ben onu bulup sana getireceğim. Senin bu ceylan gözlerinden dökülen her damla yaşın hesabını bir bir soracağım.
Bugün buradan cesetiniz dahi çıkmayacak.
Bizim beyimizden öğrendiğimiz odur ki.
Yürümek isteyene yol, kırmak isteyene kilit, açmak isteyene kapı her daim vardır bey.
Alimallah.
Kurt tüyünü değiştirir ama huyunu asla. Osman durmayacak.
Osman Bey'in sen ve cümle Türkmen beyleriyle görüşmek ister.
Akça'nın köpekleri Osman'ın sonu olacak.
Bizi mülksüz, güçsüz, kudretsiz kaldı zannederler. Yüreğimizdeki iman ateşi sönmedikçe zinhar pes etmeyiz.